Ed-dersu es-salisu vel işrun, 23. ders, bir diyalog çalışması yine. Cafer, Adnan, Cafer, Adnan diye gidiyor. Müderris sonra var, tullab var, öğrenciler. Cafer, eynel müderrisun? Öğretmenler nerede? La dehalu. Bakın la dehalu. La tıpkı ma gibi mazi fiilin başına gelerek onu olumsuz yapıyor. Girmediler el fusule sınıflara ve la hum ve onlar fi gurfeti, yani la yine dehalu burada geçerlidir. Humla onu ifade ediyoruz. Ve la hum ve onlar değiller fi gurfetin el müderrisine.
Adnan şöyle cevap veriyor. Yani burada ve lahum fi gurfeti el müderrisin ve onlar öğretmenler odasında da değiller. Ve lahum, yani burada isim cümlesinin başına la gelmiş. Burada fiil cümlesinin başına la gelmiş. La dehalul fusul ve la hum fi gurfetil müderrisin. Hum fil gurfetil müderrisin. Onlar öğretmen odasındadır. İsim cümlesi. Dehalul fusule sınıflara girdiler. Fiil cümlesidir. La ikisinin başına da geliyormuş. Adnan ezunnu ennehum fil içtima. Ezunnu ennehum fi içtima'in. Onlar bir toplantıda olduğunu zannediyorum. Onların bir toplantıda olduğunu zannediyorum. Ezunnu. Eraytel müderrisine el cudede. Yeni öğretmenleri gördün mü? Müderrisine nasb alameti y'dir. Bu da nasb alameti fethadır, sıfattır. Yeni öğretmenleri gördün mü? Cafer diyor ki Adnan'a cevap. Ecae müderrisune cüdedun. Cüdedun bu sefer çünkü müderrisune nekiredir. Yeni öğretmenler geldi mi? O da soruya soruyla cevap veriyor. Naam, cae hamsetu müderrisine cududin. Evet, hamsetu müderrisin. Müderris müzekker olduğu için hamsetu geliyor. 5 öğretmen geldi. Bunların sıfatı nedir? Cudud. Cudud. Yani cudud yenidir. Yeniler. Cududin uyacak çünkü müderrisine o da nekiredir. Yani mudafun ileyh olmak hasebiyle kesradır. Cududin de mecrur olarak ona uyuyor. Sıfat mevsuf arasında mecrurda uyum var. Hamsetu müderrisin.
Cududin. Ra'aytu ahadahum, onların birini gördüm. Fil mektebeti, kütüphanede, kable kalil, az önce. Kable kalilin. İsmuhu, ismi, onun ismi El Hüseynu ibnu Hüseyin nasıl ki dammedir, İbnu da aynen damme olur. Yani sürekli İbn önceki isme uyuyor. Çünkü atfu beyanıdır. El Hüseyin ibnu El Hasan. Yani Hüseyin kimdir? İbnül Hasan'dır. Aynı atfu beyandır arkadaşlar. Hüseyin ibnul Hasan, onun ismi Hüseyin ibnul Hasan'dır. Yedhulu ahadul müderrisine el cududi. Burada harf tarif olduğu için el cududi olmuş, harf tarif gelmiş. Öğretmenlerden bir tanesi, yeni öğretmenlerden bir tanesi yedhulu girer sınıfa, oraya girer sınıfa. El müderris, öğretmen, yeni öğretmen der ki Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Öğrenciler et-tulab ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen, yani hoş geldiniz anlamına geliyor. Merhaben, merhaba. Ya ustazu, ey öğretmen. El müderris eşkurukum, size teşekkür ederim ya ihvanu, ey kardeşler. Kem taliben, kaç öğrenci fi fusulik, fi faslikum, sınıfınızda haza, bu sınıfınızda kaç öğrenci var yani. Kem taliben mevcudun yani. Ömer fihi selasune taliben, 30, selasune 30, onun sayılanı müfret gelir ve temyiz olduğu için fethalı. Fihi selasune taliben, orada 30 öğrenci vardır. Bakın biz de Türkçe'de derken 30 öğrenci diyoruz. 30 öğrenciler demiyoruz. 30 öğrenci. Selasune taliben. Velakinneni, ancak ben era hamseten ve işrine. Hamseten 5'i ve işrine ve 20, yani 25. 5 ile yani 25, 26, 35, 36 önce birler basamağı söylenir. Sonra işrin, selasin, hamsin, öyle 20, 30, 50 denir. Yani ben lakinneni, ancak ben öğretmen diyor ki era hamseten ve işrine, 25 öğrenci görüyorum taliben. Taliben yine arkadaşlar tıpkı işrine, yani nasıl ki selasune talibende 30 öğrenci, burada da 25 öğrenci diyoruz. Yine müfrettir bu arkadaşlar. Çoğul olmaz. Türkçe'de de öyledir. 25 öğrenciler demiyoruz. 25 öğrenci. Fakat ben 25 öğrenci görüyorum fakat sadece. Feeynel aherune. Aherun nerede? Aher diğeri, aherun diğerleri demektir. Aher diğeri, aherun diğerleri. Feeyne o halde, fe o halde, eynel aherun diğerleri nerede? Ömer hum gaibune el yevme, bugün yoklar. Yoklar. Müderris eyye kitabin, bakın eyye demiş fethalı çünkü bir fiil cümlesi var, onu etkiliyor fiil. Eyye kitabin, hangi kitabı tekraune? Burada gerek yok buna. Hangi kitabı okuyorsunuz?
Nakra'u burada bir soru işareti olacak. Eyye kitabin takra'une, hangi kitabı okuyorsunuz? Nakra'u okuyoruz. Hazel kitabe, bu kitabı. İsmuhu, onun ismi Kıssasu en-nebiyyin, nebilerin kıssaları, peygamberlerin kıssaları. Müderris soruyor. Limen huve, kimindir o kitap yani? Adnan diyor ki huve li fadileti şeyh, işte değerli Şeyh Ebil Hasan'in Nedvi, Ebi Hasan Nedvi'nin kitabıdır. Kem safhaten, kaç sayfa qara'tum okudunuz fihi, onda kaç sayfa okudunuz? Cafer qara'na okuduk. Selasen 3 ve hamsine ve 30, çünkü qara'na fiildir. Selaseni nasb eder, hamsineyi de nasb eder. Nasb alameti y'dir. Hamsine. Aynı bu hamsune iken hamsine oluyor. Cemi müzekkeri salime mülhak bir kelimedir. O 53 okuduk. Sahfeten. Safhaten, safhaten 53 sayfa okuduk. Yine müfret gelir. Adnan El kitabu fihi tis'une safhaten. El kitab, kitap fihi onda vardır. Tis'une safhaten. 90 sayfa vardır. Herhalde bizim konumuz sayılar konusudur. Qara'na minha thelâsen ve hamsine. O minha yani o sayfalardan okuduk. Kitaptan değil. Çünkü hadır. Kitap olsa minhu olur. Kitap değil. Safha tis'une safha yani 90 sayfadan. Bu ha 90 sayfadır. Çoğul olduğu için ha. Ondan okuduk. Okuduk thelâsen ve hamsine. 53 safhaten sayfa okuduk. Febakiye seb'un ve kaldı. Seb'un ve selâsûne safhaten 37 sayfa kaldı. Harun ma ecmele hakibeteke, senin çantan ma ecmele ne kadar güzel. Hakibeteke ecmelenin mef'ulu bihidir. Ya ustaz, ey öğretmen senin çantan ne güzel. Bikem iştereyteha, onu satın aldın. Bikem kaça? Yani bikem dirhemen, bikem liren, bikem dolaren gibi burada gelir. El müderris iştereytuha, onu satın aldım yani çantayı bi semanin, semanune iken semanin 8, 80 oluyor. Semanun 80 B harfi cerinden dolayı kesra alması gerekir. Mecrur yani o da cer alameti y'dir. Bi semanine riyalen 80 riyal. Haşim ene iştereytu mislaha, aynısını onun mislini, çantanın mislini iştereytu satın aldım. Bi seb'ine 70 riyalen, 70 riyala.
O 80 riyal almış. Amr da diyor ki Amr, Ömer değil. Vav'dan dolayı Amr. Ene iştereytu, ben satın aldım. Hakibeten bir çanta, esgare küçük bir çanta. Hakibeten esgaren. Aslında bu tenvin alacakken alamaz. Çünkü esgare ismi tefdil sigasında olduğu için arkadaşlar tenvin almaz. Sıfattır hakibetene. O da nekiredir. Hakibeten esgare minha, evet burada yani sıfat esgaren onun sıfatı değil. Esgare minha bu sıfattır. Cümle olarak esgare minha. Dolayısıyla bu yine esgarun, esgaru diyeceğiz. Esgaru. Cümle olarak olduğu için yani hakibeten esgaru minha. O hakibe ki esgaru minha daha küçüktür ondan. Tabi esgar müennes de olsa, müzekket de olsa esgar olarak gelir. Bisittine riyalen 60 riyala satın aldım. Ondan küçük bir çantayı. Temarin kısmını bir sonraki videomuzda inceleyebiliriz.